Baklavada yapım aşamasında çok modernize olacak bir şeklimiz yok. Yani bunun açımıydı, yapımıydı, dilinmesiydi. Fakat biz ustamızdan nasıl gördüysek öyle devam ediyoruz. Bazı şeyler değişebiliyor ama yapımında, pişiminde, şekerlenmesinde yani işin özünden çıkmamamız lazım. Ama şöyle olabilir, dediği gibi baklavanın yapımında değil de sunumunda değişiklikler olabilir. Yani çeşit çeşit düzülebilir veya yan konabilir, ters konulabilir. Bunlarda değişiklik olabilir. Ama yapımında el emeği göz nuru. Yani zaten Gaziantep'i dünyada, Türkiye'de Gaziantep baklavayla anılıyor. Yani baklavanın yapımında çok değişiklikler yapamayız ama sunumunda değişiklikler olabilir.
Çırak ustadan ne gördüyse onu yapıyor. Bu şekilde ama sunumunu değiştiriyoruz. Sunum değişiyor. Sunum değişik değişik farklı farklı şeylerden sunabiliriz. Ama tadını, özelliğini, yapımını hiçbir zaman değiştiremiyoruz.
Şu da o renk, o görüntüyü verir ama.
Yüzyıllardan beri biz ustalarımızdan gördüğü gibi yani baklavanın hamur açma aşaması, şerbet aşaması, fıstık içeriği, herhangi bir kaliteden filan bir değişiklik olmaz. Ama sunumdan bunlar değişiklik yapabilir. Ama herhangi bir değişiklik olmaz. Şimdi örnek vereyim. Bir ekmeği değiştirebilir misin? İçeriğini değiştiremezsin. Baklavayı da bu şekilde değiştiremezdik yani. Hiç kimse yani bu şekilde değiştiremez. Ama sunum dediğim gibi değişebilir.